Fx eşittir 2x artı 4. Şu alnıma fx eşittir 2x artı 4 yazacağım şuraya şöyle. Fx eşittir 2x yazayım arkadaşlar şuraya. Fx eşittir 2x artı 4 yazayım. Siz de Instagram'da falan paylaşın. Çünkü bugün fx eşittir 2x artı 4'ün günü. Bugün bu adamı yücelteceğiz arkadaşlar. Bugün bu adamı yaşatacağız. Artık pavyona mı götürürüz? Artık ne bileyim Luna Park'a mı götürürüz? Yani bilmiyorum. Bu adamı yaşatacağız arkadaşlar. Bu adamı yaşatacağız. Şöyle şöyle durayım ben. Yazdınız mı? Ha. Fx eşittir 2x artı 4. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Adamdır kendisi. Bugün bunun sayesinde belki de üniversiteyi kazan. Yani yarın bir gün başarılı bir doktor olacaksanız bu fx eşittir 2x artı 4 sayesinde lütfen vefasızlık yapmayın. Vefa önemlidir. Ah de vefa. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyon gördüğünüz gibi artan. Artıyor çünkü yani. Hani çok basit bir şekilde matematiği böyle anlatacağım artık. Niye artan? Çünkü arttığı için. Artıyor bak. Gördün mü? Artıyor.